Herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba.
Yanımda Nazlı var.
Merhaba.
Bugün akşam iftar yemeği olacak. Ben şimdi dershaneden geldim. Dershanedekilerle iftar yemeği olacak. Nazlı benim saçlarımı düzleştirecek. Sonra ben makyaj yapacağım. Yani makyajımı çıkarıp yapacağım. Ondan sonra iftar yemeğine gideceğiz. Orada da çekebildiğim kadar çekmeye çalışacağım.
Ben olmayacağım.
Hadi o zaman. Hazırlanalım. Evet, Nazlı olmayacak çünkü Nazlı'nın şeyi var.
Sınavım var yani.
Vizeleri başlıyor aynen. Gel dedim, çok gel. Şimdi Nazlı bana kıyafet ayarlıyor. Ne giyeceğimi daha karar veremedim.
Şu üç arasında kaldık, göstereceğim.
Şu kumaş pantolonumu giyeceğim ama onun üstüne ne giyeceğim bilmiyorum. Benim bir tane pembe gömleğim var. Olmazsa bunlar onu giyeceğim. Bakalım şuna bir deneyelim. Önce şu yeşil mi giyeyim?
Önce bir yeşil dene, sonra.
Evet, bu da ikinci kombin. Ben aslında bunu daha çok beğendim. Onun görünüşü iyi ama o biraz çok kalın ya. Bu daha rahat geliyor. Evet.
Terletiyor ya. Aynen.
Çünkü hava çok sıcak arkadaşlar. Bu daha hoş. Evet, şimdi makyajımı çıkartacağım. Nazlı benim saçlarımı düzeltecek.
Evet.
Düzeltecek değil, düzleştirecek.
Ha, sen pamuk mu istedin benden?
Evet.
Tamam.
Nerede?
Pamuk getireyim ben.
Evet, pamuk. Akşam Köfteci Yusuf'a gidiyoruz. Dershanede yaklaşık bir 12 kişi falan sanırım. Hocamız falan da gelecek işte. Aa! Şaka. Orada girdi gözüme.
Fark ettim. Bir de çaktırmamaya çalışman müthiş bir olaydı zaten.
Gel.
Sanırım kamera görünce kasılıyorum ben ya. Bunu fark ettim şu an.
Ben de bir ilk şu dershane videosunda öyleydim de.
Evet.
Sonradan bana ne ya?
<laughs>
Evet. Nazik'in de annesi Adana'dalar.
Evet, Adana'ya gitmişler, haberim yok.
Biz de yeni öğrendik.
Arkadaşlar el sabunuyla yıkıyor şu an yüzü.
<laughs> Paylaş paylaş.
El sabunu, el.
El sabunu, o zaman bana yüz sabunu getir sizin ev.
Aha şu. Aha el sabunu istemedin. Arkadaşlar yüz yıkama jelimiz de var. Aha şurada. Ama
Ne yapayım? Getirseydim.
buna yıkıyor. Evet. Burayı da koyar mısın lütfen?
Koyacağım.
Evet. <laughs>
Ondan sonra havlu getiriyor.
Çok geç kaldığımız için hemen Nazlı saçımı düzleştirecek.
Saç ve makyajı aynı anda yapmak zorundayız.
Aynı anda yapmak zorundayız.
Çünkü gerçekten çok geç kaldı.
Evet.
Ben arkaları yapayım o zaman.
Beni yakmadı yeter.
Yok yok yapma.
Güneş kremi kullanmayacağım bugün. Çünkü güneş kremi kullandığımda yüzüm böyle çok aşırı derecede parlak gözüküyor. Bugün kullanmadan deneyeceğim.
Böyle bir videomuz var, hatırlıyor musun?
Evet, bildim.
Buralar hızlanacak zaten değil mi?
Ay nasıl?
Ne?
Sırtıma sanki sıcak ya.
<laughs> At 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 at.
Şimdi fondötenle verecektin bana.
Aa evet, tut.
Hemen hemen.
Tut.
Neyi tutayım?
BB krem.
<laughs>
Ne yap? Şöyle geçebilirsin orada.
Burnum daha büyük.
Ne?
Burnum daha büyük. <laughs> Kahverengi değil mi? Yok. Dikkat et. Şöyle yapacağım. Ben zaten çok far süren birisi değilim. Sadece böyle yapıp dağıtasım geliyor. Hafif böyle renk de olsun, olmasın da. O tarzda bir şey. Evet, böyle. Hani burada şey çok iyiymiş. Sen gelsene buraya.
Ay yüzüm şey olmuş lan. Duramaz. Şimdi kirpiklerini kapatalım.
Saat kaçta lan? Vallahi bir de oraya yürümesi var.
17 19. 5 19.
Rujumu da sürdüm. Sadece Nazlı şu an önerimi yapacak. Seren beni aradı. Seren de gidiyormuş dershaneye doğru. Şimdi Nazlı saçlarımı düzleştirsin.
Dur önce takalım.
Makyajım bitti. Böyle.
Saçlara geçiyoruz arkadaşlar. Kamerayı kapatmıyorum değil mi şu an?
Aa, aa.
<laughs> Sakın tepki verdiğin yerleri koyma, seni gebertirim bak.
Saçım çekti. Koyacağım.
Ben çok iyi bir şeyim, kuaförüm.
Burada saçımı düzleştirmeden saçlarımı sadece şey yaptım.
Ne bilmiyor?
Düzleştirmeden ne demek? Bu arada saçımı taramadan düzleştirdik. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Şu ceketini de al yanına.
Ay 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 yalan.
<laughs> Şu ceketini de al bak yanına, soğuk oluyor. <laughs> Yok. Arkadaşlar video açık diye yapamıyorum bu arada.
Heyecan heyecan.
Evet, heyecanlandım şu an. Tam arkaları yapmıştım zaten.
Ay kulağımı ısırdın ya. <laughs> Istırdın.
Arkadaşlar gerçekten normalde böyle yapmıyorum.
Evet.
Tamam hadi git. Ay kovmuş gibi oldum yani. Hadi geç kalma git manasında. Elimi de yak.
Evet şimdi Nazlı saçlarımı yaptı. Düzleştirdi. Makyajım da bitti. Kıyafetim de böyle. Hemencik çıkıyoruz. 30 geçiyor. Saat 6'da ben daha önce oraya yarım saate giderim. Hemen gitmemiz lazım. Nazlı da biraz gelecek, beni savuşturacak. Hadi. Şimdi çıktık. Hızlıcana gitmem gerekiyor. Nazlı da beni birazcık savuşturuyor.
Evet, ben de Tuğçe'yi savuşturuyorum. Çok güzel vakit geçir Tuğçe bensiz.
İnşallah inşallah. Ya keşke sen de gelsen ya.
Benim çalışmam lazım.
Çok iyi olur. Belki işte Eylül dediğim gibi 8'den sonra Eylül işten çıkıp gelebilir. Aslında Eylül'le birlikte gitmek isterim. Çünkü Eylül işten 5'te falan çıkıyor. Ama mesaiye kalacakmış bugün 8'e kadar. Sonra gelirse belki onunla biraz otururuz. Ondan sonra dağılırız. Bakalım kızların yanına gideceğiz şimdi. Nazlı gidiyor. Evet, savuşturması bu kadardı.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Evi şurada, beni şuraya kadar savuşturdu.
Ama ne yapayım? Yürüdük Tuğçe.
Benim de hıp hızlı gitmem lazım. Hatta koşmam falan lazım o kadar.
Evet sen hızlı hızlı.
Çünkü bizim bir hoca dersteymiş. Hoca dersten çıkacak. Öyle gideceğiz. Görüşürüz.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi geldik cumartesi pazarının oradayız. Bizimkiler burada. Çekmeyecek miyim ben?
Merhaba.
Seren. Siz şu an mı gidiyoruz?
Evet, birazdan gideceğiz.
Zeynep. Merhaba. Şu an bekliyoruz işte burada.
Anne çekemedim. Ateşek, ateşek. Hayır. Anne çekemedim. Ateşek diyorum sana.
Şimdi gidiyoruz. Yani şu an şeye gitmiyoruz. Köfteci Yusuf'a gitmiyoruz. Bir tane parka gideceğiz. Bekleyeceğiz biraz çünkü zaman varmış.
Süngeriniz var mı?
Ne süngeri?
Evet, süngeri.
Ha o vardı ama ben cildime kullanıyorum. Kapatıcı istemiştin, al sen kapatıcı.
Parkta biraz oturduk. Şimdi gidiyoruz. Park aşırı soğuktu. Herkes üşüdü. Onun için kalkmak zorunda kaldık.
Hayır, erkekler üşüdü. Prenses oldukları için.
Evet.
Dursun izleyecek bunu neyse.
<laughs> Kavga da ediyorlar. İşte Yusuf'a geldik.
Evet arkadaşlar, şimdi yemek yiyeceğiz sonunda.
Evet. Ay. Nereye gittiler onlar?
Bilmiyorum. Şuradan mı?
Hoş bulduk. Evet, hocam. Şu an geldik.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi geldik.
Hadi gel. Ben de isteyelim. 8.
Şu an siparişleri verdik. Bekliyoruz. Bakalım 14 dakika kalmış iftara.
Çok acıktık. Acıktık evet. Karnım gurulduyor. Utandım.
Snapchat'ten çekiyorum. Bekle. Hoca da burada da hocayı göstereyim.
Hi YouTube.
Rica ederim.
Bana niye kameralar almıyor?
Hocam da bu arada burada.
Ben çıkmayayım.
Ha tamam, sen çıkma.
Hızlıca geç beni al. Ben o hatayı bir kere yaptım. Kuzenim gelin kanalında. Her videoda var. Gider. Ne?
Ne oldu?
Elif olsun arkadaşlar. Sana da. Hoşa ağzım. Geldim. Merhaba. Eve geleyim bir tane. Aşkım gelseler bile bence yer bulamazlar. Sonra her türlü o azarı yiyecekler.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Şu an hesabı ödemeye gidiyoruz.
Allah.
Evet, şimdi şeyden çıktık, köfteciden çıktık, şöyle gezmeye gidiyoruz.
Şöyle.
Şimdi Tuğçe otostop çekecek.
Tuğçe ve 11 takipçisine merhaba.
Ya annem izleyecek videoyu, otostop deme.
Oğlum kesersin orayı.
Şimdi McDonald's'a geldik, oturuyoruz. Bugün sence iftar nasıldı? Güzel miydi senin için?
Çok güzeldi. Sevdiğim insanlar vardı. Bir kişi hariç. O olmasa daha güzel olabilirdi belki. <clears throat> Belki değil.
Evet.
Öyle olurdu muhtemelen.
Evet.
Şu anda o kaliteli insanlarla beraberiz. Sadece Dursun eksik.
Evet.
Dursun gör bunları. Bir saniye ya.
Zeynep dedikodu yapmak istiyor, kapatmak istiyor. Zeynep senin yorumunu alayım. Yorumunu alalım Zeynep.
Çok güzeldi. Malum kişi olmasaydı daha güzel olurdu. Öyle. Çok eğlenceliydi.
Efekt.
Duman efekti.
<laughs> Bugün iftar nasıl güzel geçti?
Gün güzeldi. Sadece biraz çok yediğim için kendimi kötü hissediyorum. Sevmiyorum.
Benim için de gayet güzel geçti. Aynen o kişi olmasaydı güzeldi.
Can'a da söyle ama Can söyleyemez şimdi.
Sınıf arkadaşlarım sevmediği için ben sevmiyorum. Benim şu an herhangi bir sorunum yok ama sınıf arkadaşlarım sevmiyorsa ben de sevmiyorum. Evet, şimdi biraz yorulduk. Çünkü bayağı oturduk. Şimdi Büşra ile Nefise ile birlikteyiz. Büşra beni bırakacak.
İstek parça alalım.
İstek parça.
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. <laughs>
Bir dahakine size özel video yapacağız.
Eğlenceli bir şey olsun ya gidene kadar.
Tam işte bulsana.
Şu an burada ışık pek yok. Öyle işte evde de kapanış yaparım.
Kaş açayım mı? Aç aç, ben çok.
Evet arkadaşlar, kendime kahve yaptım, eve geldim. Kardeşim dedi ki kahve yapana kadar saklan dedi. Saklandığı yer. Dolabın üstü.
Korkutacaktım aslında. Ama şunu şey yapamadım.
Ben dedi ki odada bir yere saklanacağım bulamazsın dedi.
Şunu şey yapacaktım, şunu halledemedim biliyor musun? Bir de
Burayı kapıyı açabilirsin. Şimdi terasa geldim, oturacağım.
Güzeldi ya, ben sevdim. Durun ya da ya içeriye gideyim çünkü burada ışık çok kötü. Bir saniye. Evet, şimdi videonun kapanışına geldik. Şöyle bir genel açıdan yorumlayacak olursam gerçekten iftar yemeği çok güzeldi. Hocamız da çok tatlı. Kendisine buradan çok çok sevgilerimi yolluyorum. Arkadaşlarımız da zaten dershanedekiler çok samimiler. Bu sıralar hatta bayağı bir samimiyiz. Çok eğlenceliler. İftar yemeği gayet güzel geçti. Sadece iki tane çok sevdiğimiz arkadaşımız aramızdan erken ayrılmak zorunda kaldılar. Onlara da kucak dolusu öpücüklerimi yolluyorum. Başka da herhangi bir şey zaten videoda göründüğü gibi. Sonra zaten bir kafeye geçtik. Biraz oturduk. Sonra evlere de aldık. Başka da öyle herhangi bir şey olmadı ya. Neyse bakalım, zaten bu insanlarla ya 3 ay kaldı. Şurada yaz da geldi. Pikniğe falan da gideriz, belli değil. Neyse arkadaşlar ben kapatayım. Zaten tam kapanış yaparken telefonum kapandı. Şimdi kapanışı yapmaya çıktım. Videomu beğenmeyi, bir sonraki videolardan haberdar olmak için, takipte kalmak için abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da Tuğçe 2 TL şuraya yazarım ya. Şuraya yazabilirsem yazarım. Oradan beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.